İlerleyen dakikalarda. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Şimdi efendim az önce yani saat 12 civarında yayına başlıyorken ses masasında oturan arkadaşım mikrofonu ve kulaklığımı takmaya geldiğinde hani sosyal mesafe koyuyoruz, kendimizi koruma altına almaya çalışıyoruz ya, biraz da esprili olarak Bahadır yaklaşma dedim. Ellerini önce dezenfektan sıkacağım dedim. Ya ben zaten geliyorken sıktım o dezenfektanı ama deliye de döndüm. Ellerime bak dedi. Hakikaten elleri yara olmuştu. Etrafımızdaki birçok insan bu durumda. Ellerimiz bu işte yani biraz da o panikten dolayı kullandığımız alkol bazlı temizleyiciler ya da dezenfektanlar nedeniyle hakikaten büyük zarar görüyor. Hatta daha ileriye doğru gidebiliyor, başka sıkıntılar da yaratabiliyor. Peki doğru kullanım nasıl olmalı, ne yapmalıyız? Abartmadan ama sağlığımızı da tehlikeye atmadan doğru biçimde el temizliği meselesini nasıl yapacağız? İşte şimdi bu soruların yanıtlarını öğrenelim. CNN Türk muhabiri Zeynep Timurlenk Pozut ve Emre Kınacı uzmanına sordular.
Koronavirüse karşı pek çok önlem alıyoruz. Gerekmedikçe sokağa çıkmıyoruz. El dezenfektanları ve kolonyalarsa kullandığımız başlıca önlem maddeleri şu anda önümüzde görüyorsunuz. Antibakteriyel mendiller, dezenfektanlar ve kolonyalar. Bu sıra çantamızdan eksik olmuyor ancak artık yavaş yavaş ellerimizde ufak ufak yaralar, kaşınmalar başladı. Peki bunun sebebi ne ve bunların doğru kullanımı nasıl olmalı? Şimdi uzmanına soracağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, dermatoloji uzmanı doçent doktor İlkin Zindancı var yanımızda. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Efendim şimdi bu üçünü de gösterdik. Antibakteriyel mendiller, dezenfektanlar ve kolonyalar çantamızdan artık eksik olmuyor. Sürekli elimize sürüyoruz ama ufak ufak artık vakalar gelmeye başlayacak sanırım. Çünkü eller de tepkime vermeye başladı. Nasıl kullanmalıyız? Doğru kullanım nasıl olmalı?
Şimdi bu üç ürün de aslında bizim elimizi dezenfekte eden ürünler. Aslında sadece bunlar değil, bunların üstüne bir de el yıkamayı, sabunlamayı da koyabiliriz. Bunları gerektikçe kullanmalıyız. Her biri de elimizde belli bir temizlik ve dezenfeksiyon sağlıyor. Malum virüs bizim için elimize bulaştığımızda elle ağzımıza, burnumuza, gözümüze veya açık yaraya götürürsek bulaşacak bir şey. Bu nedenle el temizliği, el dezenfeksiyonu çok önemli. Nasıl kullanmalıyız konusu burada gündeme geliyor. Gerektikçe, örneğin dışarı çıktık, geldik, bir takım kapı kollarını elledik arkasından. Gün içinde elimizi kirli hissettikçe kullanabiliriz. Yani bir saat aralığı veremeyiz gerektikçe. Ama çok da abartmamak gerek. Çünkü abarttıkça da bir süre sonra artık derimiz bunu tolere edemez hale gelecektir. Derinin bariyeri bozulacaktır. Bozuk bariyerli olan bir deride de bir takım egzamalar oluşmaya başlayacaktır. Bu nedenle uygun ürünleri gerektikçe birkaç saatte bir, özellikle de şüpheli temaslardan sonra uygulamalıyız.
Peki efendim şimdi hem antibakteriyel mendil, dezenfektan ve kolonya. Siz hangisini daha çok kullanmamızı önerirsiniz bir dermatolog olarak?
Hepsi de uygundur aslında ama en uygunu, en pratiği aslında ellerimizi sabunlamak. Sabun ve su bizim için en iyi temizleyici ve dezenfektan.
Bu noktada da böyle her türlü sabun değil de normal klasik beyaz sabunlar, bizim geleneksel sabunlarımız aslında bir tık daha iyi. Bunlar içinde çok fazla kimyasal barındırmadığı için daha az egzama yapar nitelikte. Bir sabunun sıvılaştırılması ya da içine renkli maddelerin katılması kimyasal içeriğini arttıracağından deriye daha zararlı olacaktır. O yüzden içinde gliserin, zeytinyağı olan nemlendiricili bizim geleneksel beyaz sabunlarımız yeterli.
Halk arasında kalıp sabun diye tabir ettiğimiz.
Yeterli. Ha, farklı da olabilir ama bunlar bizim için biraz daha öncelikli, daha az zarar veren cinsten kabul edilebilir. Onun dışında bunları sabun bulamadığımızda, yıkayamadığımızda dezenfektanlar, içinde alkol içeren dezenfektanlar veya kolonyalarda uygun. %70 derecelik alkolün dezenfekte edici etkisi biliniyor. O yüzden kolonyalar, dezenfektanlar da uygun ama bunları da dediğim gibi sürekli değil. Hem sabun, hem dezenfektan, hem kolonya, hepsini arka arkaya kullanmaya gerek yok.
Şimdi onu soracaktım. Mesela evimize geliyoruz, hemen ellerimizi yıkıyoruz. Girer girmez arkasından dezenfektan sıkıyoruz. Bu doğru değil, değil mi?
Gerek yok. Elinizi siz zaten yıkadıysanız belli bir dezenfeksiyon sağlıyorsunuz. Yıkayabildiğiniz ortamda yıkayın, yıkayamadığınızda da dezenfektanları veya kolonyayı kullanalım diyebiliriz doğrusu. Özellikle her el yıkamadan ve dezenfektan kullanımından sonra derinin bariyerini koruyan, gliserin içeren ya da vazelin içeren daha basit nemlendiriciler olabilir. Her el yıkamadan sonra deri bariyerini güçlendirirsek bu el egzamalarını da çok daha az göreceğiz.
Tekrar teşekkür ederiz efendim. Verdiğiniz tüm bilgiler için Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi dermatoloji uzmanı doçent doktor İlkin Zindancı bizlere aktardı hangi önlemleri nasıl almamız gerektiğini ve özellikle el dezenfektanlarını, kolonyaları nasıl kullanmamız, ne sıklıkta kullanmamız gerektiğini ve tekrarlayalım. En önemlisi mutlaka elleri o sabun ve suyla yıkamak diyelim, noktalayalım.